Herkese
Merhaba.
kulaktan kulağa oynayacağız. Yağmur'la başlıyoruz. Gel Yağmur yanıma. Cümleni söyleyeyim. Hadi bakalım. Kız sessiz söyle. <laughs> Söyle Maram.
Yaz tatili Çanakkale gidecek.
Evet doğru, aferin. Hepiniz aynı söylemişsiniz cümleyi. Şimdi Maram öne geçsen. Ya da gel yanıma. Gel senin cümleni söyleyeyim.
Sonra
<laughs> Evet devam.
kardeşim parkta yere düştü.
Aha olmadı. Ne dedim ben? Maram?
Kardeşim barda yere... Kardeşim
<laughs> Maram kardeşim parkta
yere düştü.
oynarken düştü dedim. Sen yere düştü mü dedin? Yağmur.
Evet öğretmenim bir şey dedim. Öğretmenim öyle dedi.
Tamam. Tamam. Kaynak belli oldu evet. Gel Mira yanıma gel. Mira yanıma gel.
Kay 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 kay.
Uzatacağım ben cümleleri.
Evet. Evet.
<laughs>
Öğretmenim öyle bir şey dedi duydum.
Daha Çakan. Ne, ne duyduysan onu söyle. Ne? Nehir ne?
Öğretmenim vallahi herkes bana. Kardeşim parkta düştü öyle bir şey dedi.
Hayda hayır.
Hayır öğretmenim.
Bir dakika Çakan. Çakan ne söyledin Nehir'e?
Öğretmenim dedim ki kardeşim parkta.
Ne kardeşi? O önceki cümleydi.
Öğretmenim, Yağmur bana öyle dedi.
Mira ben sana ne dedim? Mira ne dedim?
Dün bahçede oynarken kedi gördüm.
Evet ben bunu söyledim. Siz nerelere?
Öğretmenim Öyle dedi. Öğretmenim Yağmur bana çarptı.
Şimdi bir dakika. Bu oyunu oynarken.
Yok ya.
Annem pasta yaparken yumurta yere düştü.
Oo bak Nehir söyle.
Yumurtayı yere düşürdüm.
Bir, bir dakika Nehir söyle cümleyi.
Annem pasta yaparken yumurtayı yere düşürdüm.
Evet, annemle pasta yaparken yumurtayı yere düşürdüm olacaktı. Bu arada bakıyorum da üç, iki, beş tane kızın arasında beş çiçek bir böcek olmuş. <laughs> Çakal. Gel, gel hayatım yanıma. Ne oldu Defne? Çakan'da sıra. Gel.
Çağkan değil.
Daha, daha alçak sesle söylemem lazım. Hmm.
Şey anlamadım.
Maram vallahi çok... Maram sen kepçesin orada karıştırıyorsun. <coughs>
Yaz tatilinde vallahi öyle bir şey dedi. Hayır.
Ne dedi? Defne söyle cümleyi.
Bol bol.
Bir dakika. Defne cümleyi söyle.
Öğretmenim Yağmur dedi ki yaz tatilinde bal bir şey dedi.
Bal bal mı?
Bal.
Niye, ne dedin Yağmur?
Bol bol. Yaz tatilinde
Merhaba öğretmenim, ben biliyorum.
Çakan söyle.
Hayır ben bol bol dedim.
Öğretmenim yaz tatilinde bol bol yüzeceğim ve dinleneceğim.
Bol bol dedim.
Evet.
Öğretmenim ben
Yaz tatilinde bol bol yüzeceğim, dinleneceğim.
Öğretmenim ben dedim ki Maram'a. Ben dedim ki Maram'a.
Yüzüp dinlenmek nasıl oluyorsa. Ha Mira?
Ee, ben dedim ki Maram'a yaz tatilinde bol bol yüzüp ve dinleneceğim dedim.
Hı.
O yaz tatilinde bol bol yüzüp dinleneceğim. Bol bol.
<laughs> Gel Defne, sıra sende. Son mu Defne ile?
Evet.
Ee, anladın mı? Hadi. Yağmur çok mu yoruldun? Kalk Yağmur. Kalk kız.
Birinci doktor, ikinci hazırlıyor musun? Öyle bir şey.
Hayır. Büyüyünce doktor.
Bir dakika. Bir dakika. Maram ne söyledi <laughs> Yağmur'a?
Birinci doktor, ikinci öğretmen.
Hayır. Hayır.
Evet, Maram sen ortalığı karıştırmışsın.
Öğretmenim.
Mira yanıma gelme, git. Git.
Öğretmenim, ben dedim ki büyüyünce ya doktor ya da öğretmen olacağım dedim.
Evet işte onu. Söyle bakayım Maram. Mira'nın söylediği cümleyi söyle hayatım. Büyüyünce
Büyüyünce
ya doktor
ya doktor ya öğretmen.
olacağım. Cümleleri tamamlamalısın.
Öğretmenim.
Eğlendiniz mi?
Hayır. Öğretmenim devamını çekelim.
Hayır mı? Defne bana bak.
Öğretmenim çünkü çünkü çok az kişiyiz.
Defne eğlenmedin mi?
Eğlendim ben. Öğretmenim eğlendik ama çok az kişi olduğumuz için daha.
Evet, daha çok kişi olsak daha eğlenceli olur.
Öğretmenim.
Tamam, devam edeceğiz. Bir el sallayın. Eğlendiniz mi, eğlenmediniz mi? Onu netleştirin.
Eğlendik.
Tamam.
Ben eğlenmedim.
Görüşürüz. Bak Mira, en çok eğlenen sendin bence.
Öğretmenim ben eğlenmedim dedi.
Eğlendim.
Ha, ele- eğlenme yok burada. Amacımız eğlenmekti, gülmekti. Eğlendik, güldük.
Öğretmenim eğlenmekle e, gülmek arasında çok az fark var.
Hı. Hı. Allah'ım bu çocuklar var ya, öyle cümleler kuruyor bazen. Bazen ben.
Biz öğretmenden daha zekiyiz.
<laughs>
Ne alaka? Öğretmenin bilmediği şeyleri biliyoruz.
Öylesiniz kesinlikle. Kesinlikle haklısın Miracığım. Umarım devamını getirirsiniz.
Öğretmenin bilemediği şeyleri biliyoruz.
Bir el sallayın. <laughs> Mira, Mira. Defne el salla. Görüşürüz.
Görüşürüz.